Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte akşam böyle gece hepinizde vardır şu his duygu. Lan böyle birazcık korkunç videolara bakalım, böyle doğaüstü videoları bir izleyelim, böyle kendimizi gece gece bir korkudan altımıza sıçırtalım diyen böyle psikopat tayfa hepimizin içinde illaki vardır. Çünkü bu bende de var. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bugün yabancı ülkelerde gece saatlerinde çekilmiş birbirinden gizemli ve korkunç 7 tane videoyu izleyeceğiz. Umarım bu videoyu izledikten sonra kanala abonelikten çıkmazsınız. Çünkü ben böyle şeyleri gerçekten çok seviyorum. Eğer bunlara merakınız varsa arkadaşlar Türkiye'deki ve İstanbul'daki gizemli terk edilmiş yerlere gidip oraların böyle gece arkadaşlar videosunu çekmek istiyorum. Yani bunu isterseniz yorumlarda sizler de belirtin. Ve daha çok bu türden videolar gelmesi istiyorsanız da mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Yaklaşık bir 10 dakikalık video. 7 tane gece çekilmiş görüntü var. Hiç izlemedim. Sadece ilk başına baktığım videonun hani fake mi değil mi diye. Video gerçek arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi 2010, 2015 4.
On April 28, 2015 at 3:47 a.m., a man caught what he calls a ghost on his night vision camera pointing at his front porch.
ayın 28'inde olmuş arkadaşlar bu olay. Ne oluyor mesela?
About 1 minute into the video, a strange light appears and flies around for 5 minutes. Although he calls it a ghost in the title, he has no idea what the orb of light might be.
Çalıların içinden bir şey mi gelecek acaba? Sabaha karşı. O ne lan? Ananı. Başka. Fosforlu bir poşet olabilir mi o? Poşet öyle o. Oo. O ne oğlum?
Since the video was uploaded 3 years ago, it has gained 2,000 views on YouTube, so no one has come forward with any type of theory other than commenters saying it could be a ghost or a demon.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu poşet moşet değil ha bu. İnsanın içini ürpertiyor lan. Onun davradığını.
On October 23rd, 2011, Laredo Paranormal, a paranormal research society, had one of their most fascinating encounters when they caught a craft totally shrouded in infrared light, which is invisible to the naked eye.
Bu ne? Gökyüzüne bakıyor.
The UFO had no sound, silently cruising at around 80 miles per hour, according to Laredo.
Gece görüşüyle gökyüzüne bakıyor şu an. Bir dakika. O ne lan? Ananın.
A videographer managed to enhance the footage using a software with different types of filters that Brings out the actual solid structure of the object.
Abi bir şey söyleyeyim. Uçan daireye benziyor ha. Yani çok bariz bir şekilde uçan daireye benziyor arkadaşlar bu arada.
Take a look.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şu uzaylılara olan merakım var ya, bir gün beni öldürecek gerçekten. Böyle gizemli şey. Oğlum ben böyle şeylerden korkuyorum ya.
This video claims to show a ghostly shape passing through a doorway caught on a night vision camera.
Bir insan niye evine gece... Al işte anan. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu bir hani video şakası falan bir şeydir yani.
No information can be found on the identity of whoever captured the video, nor have the circumstances been described. So to come up with a conclusion of whether it is real or fake is hard.
Oğlum ben bilmiyorum ya arkadaşlar, çok
If it isn't a ghost, it's someone's clever use of CGI.
acayip şeyler yani ya. Garip. Gerçekten garip. 4 numara.
The YouTube channel A+1 uploaded a video 5 years ago titled Strange Creature Visiting, in which he claims that a creature has been visiting him every night lately.
Garip şeyler ya. Hep ne istemişimdir arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle yanımda 10 tane adam olsun, silahlı böyle uzun namlulu, tamam, böyle gizemli yerlere gidip araştırmak istiyorum yani gerçekten.
He says it is very shy, with about 20 legs around the whole body, describing it as almost spider-like, but with too many legs.
Devlet böyle izin verecek. Ama böyle bütün ekipmanlı olacak. RPG'si ne kadar olacak?
It has strange behavior and also flies.
Birazcık uçuk bir şey ama yani.
He allegedly managed to capture it on his night vision security camera.
O ne lan? Bak bak orada bir şey oynuyor bak. Gördünüz mü? Arkadaşlar aklınız varsa akşam izlemeyin yani bu videoyu. Gece Ananı sikeyim. O ne lan öyle? Bu şey sürüngen böyle kertenkeleler vardı. Ejder diyorlar hatta. Garip bir ismi var. Acaba o mu böyle bir şey avlıyor? Aa. Uçtu gitti lan.
With impressive quality, this YouTuber has captured several videos of what he describes as UFOs in the sky. One of them was filmed December 5th, 2008. To begin with, only a commercial airplane is visible, but then, seemingly out of nowhere, a strange boomerang-shaped UFO appears.
Buradan gene bir şey çıkacak ama. Abimiz anlatıyor. Uçak mı lan o?
Uçağa benziyor yani. Bir dakika, orada farklı bir şey var. O ne lan öyle? Oğlum bu uçak değil lan, bu çok farklı bir şey bu. SİHA olabilir mi arkadaşlar? Bu bizim Bayraktar TB2 olabilir mi? Yok, şaka bir yana da bu
Is this truly a UFO, a formation of birds, or something else?
garip. Garip bir şey. Yok oldu gitti.
I have featured this YouTuber a couple of times before.
<laughs> Tamam, bu montaj ya bu.
His name is the Polish Knob, and he has made many videos of his alleged alien sightings.
Bu çok bariz yani bu.
Even if the videos are fake, they're quite impressive.
Montaj kanka bu. Güzel hazırlanmış bir montaj yani arkadaşlar.
In this video from 2012, he uses his night vision camera to capture the head of an alien walking around outside his house.
Bu inanmayın böyle bir şey. Yok nanay. Net montaj ya.
When he goes back inside, a door opens by itself.
Olur mu oğlum böyle şey? Manyak mısınız? Arkadan Yusuf Yusuf ediyoruz değil mi? Ha bu video mu bu?
Whoa. There it is.
O.
Shit.
Ananı avradını. Lan salak. Niye hala izliyorsun ya?
The fuck was that? Holy shit!
Ya siktir git kanka, bu imkanı yok ya böyle bir şeyin olması ya. Bak imkanı yok diyorum ya. Aynen moruk anasını satayım. Uzaylı gelecek evine, camı açacak. Aynen kanka aynen. Ben ikna oldum şahsen. Bir numara.
The Fresno Nightcrawler is a cryptid described as an extremely thin, white humanoid, which appears to be wearing a white gown or cloak.
O ne lan?
It has been captured on video on two different occasions. According to certain Native Americans, the Nightcrawlers have existed on Earth for a considerable amount of time and come from a planet consisting majorly of swampland.
Ne bu, fotoğraf mı bunun? Yo.
Their long legs are thought to help them maneuver through the boggy terrain.
Arkadaşlar böyle şeyler var ya, çok merakım var ya.
To these Native Americans, the swamp world aliens are here on Earth to assist in an awakening, to rebuild the connection between man and nature, and subsequently bring peace and harmony to the planet. According to sources, a retired couple was having trouble with break-ins in their Yosemite private property and aimed their security camera at the driveway to video visitors.
Oğlum ben bu arada video unuttum. Kilitlendim izliyorum böyle yalnız ha.
They captured this video.
2011. 3. ay. Arkasından da biri geliyor.
Gece 2. Bu ne lan böyle? Tövbe bismillah. Arkadaşlar, sondaki video yani bir video programıyla da editlenmiş bir şey olduğunu ben zannetmiyorum. Aralarında tabii kamera şakaları var gibi ama sondaki video bence gerçek. Yani dediğim gibi arkadaşlar, benim böyle şeylere çok fazla merakım var. Eğer sizler de böyle şeyleri merak ediyorsanız ve terk edilmiş yerlere girip orada video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar, bu videonun altında yorumlarda belirtin. Çünkü böyle videoların gelmesini ben gerçekten istiyorum. Videoda beğendiyseniz kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Şurada da bir yerde arkadaşlar benim Instagram adresim çıkmıştır. Gelmesini istediğiniz içerikleri sizlerden rica ediyorum. Oradan bana mutlaka bildirin. Bildirin ki arkadaşlar biz de istediğiniz videoları çekelim. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.